Yağmurun gelişi gibiydi sevdanın bize dokunuşu. Saf ve temiz bir bakış. İşte o an gözlerimiz birbirine evet dedi. Kabullenmesi zor olabilecek hayırları hiç düşünmeden, çoğu aşklarda olduğu gibi, sonu belli olmayan, sonrasında gelebilecek ve belki de aşkın bir parçası olan ayrılığı peşinden sürükleyecek, sonunun neye varacağını bilmeden yaşamak istedik. Ve sadece adım attık. Temelini de sağlam attık. Sevgi, saygı ama en önemlisi attığımız adımı güvenle destekledik. Aşk işte.
Gerisi kolay oldu. Ellerimiz tutuştu sonrasında. Bir daha ayrılmamacasına. Sonbahar yapraklarının da eşlik ettiği. Radyoda yine aşk şarkıları duyulmaya başladı. Genelde sevdiğimiz, aşklara yabancı olmayan melodiler. Bazen sevmesek de o gün payımıza düşen şarkılar şahitlik etti bizlere. Ambiyansa ayak uydurduğu için de işimize geldi. Aşkımız nasıl rehberse, şarkılar da duyguların tercüman tarafı. Bazen müziğinde, bazen sözlerinde kendimize bir şeyler yakalamaya çalışıyoruz ya. Aşk işte.
Ne çok etkisi var değil mi sol tarafta? Ben buradayım der gibi atar mührünü, ruhun ve bedenin her zerresine. Garip. Bildiğimiz her şey yabancılaşabiliyor. Tuhaflaşıyor işte. Her şeyi bahane yapabiliyoruz. Kötüyü iyi bile görebiliyoruz. En sevmediklerimiz bile sevimli geliyor. Bir olaylar silsilesi. Sanki gözümüze perde inmiş gibi. Aşk bizi çok değiştirdi. Yoksa bu kadar pozitif bakabilmek çok zor. Öyle değil mi? Sevmediklerimizi sever oluruz. Yapmadıklarımızı yapar. Aşk işte.
Maksat kalplerin birbirine değmesi değil mi? Biraz da içine çocuksu hallerimiz girdi mi, değmeyin gitsin. Hiç yaşımızın insanı olamadık, bu bir gerçek. Bazen inatlaşırız, bazen küseriz. Bazen tripler havada uçuşur. Bazen nazlanırız. Tabii bunları en çok bayanlar yapar değil mi? Değişmeyen dünya kuralı gibi. Hatunların temel özelliği. Kafa salladınız öyle değil mi? Yüzünüzde hafifçe bir gülümseme oluştu. Aşk işte.
Peki ya beyler? Biz de az değilizdir hani. Etek diz boyunu geçmeyecek. Arkadaş kıskançlıkları, telefona göz atmalar. Şununla bununla görüşmeyeceksin. Şuraya buraya gitmeyeceksin. Ama sonrasında da bahane. Zaman kötü yoksa. Seninle ilgili sorun yok hayatım diyerek kapatırız o defteri. Ee, hani biz birbirimizi böyle sevmemiş miydik? Sonunda ne olur peki? Aşk işte.
Bunları bile bile bağlanmak değil mi aşk? Aşkı yaşamak için akışa bırakırız kendimizi. Ne olur? Uykuyu çok sevsek de uykularımız kaçar. Sabahları zor ettik. En sevdiğimiz yiyecekleri yiyemez olduk. Biz birbirimizle doyduk. Sonra o bildik süslü cümleler de ardı arkasına gelir oldu. Kimse senin gibi bakamaz cümleleri. Hiç kimsenin gözleri senin gibi güzel olamaz. En güzel renkler sana yakışıyor. En güzel sen bakıyorsun. En güzel sen seviyorsun. Aşk işte.
İşte bu değil mi zaten aşkın bile kendisini kıskandırdığı, belki kendisinin bile bu işe anlam veremediği, yaratılırken yalnız kalınmayacağını gösteren en güzel kelime değil mi? Kendisi küçük, yaşaması dünya ile yarışacak kadar büyük, öyle değil mi? İnsanlığın ortak sebebi, sonu belli olmasa da yaşaması güzel olanı. Tesadüf değildir aşk. Aşk mutluluktur. İki gönlün birbirine kilitlenmesidir. Aşk işte.